Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eklem romatizmaları için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve adı, anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı olarak alalım ve kağıdı yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda e, kayınvalidenizin ya da kayın kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur. Saklayalım. yirmi beş otuz gün içinde ev içindeki huzursuzluklarınız tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.